Hanefiyim. Bir tarih Umre'ye gittik. İhramdan çıkarken saçımdan çok az bir yer kestik ve bu yeterli dediler. Sonradan öğrendim ki yanlış yapmışız. Yapmam gereken bir şey var mıdır? Yok, gerek yok. Hanefilere göre, Şafii mezhebine göre amel etmiş oldu. Az biraz saçından almış olsa da yeterlidir İmam Şafii'ye göre. Dolayısıyla İmam Şafii'ye göre amel etti ama bu Hanefi'ydi, olur. Ebu Yusuf rahmetullahi aleyh namaz kıldırıyor. Sonra diyorlar ki o suyun içerisinde bir hayvan düşmüştü. Su necis oldu. Ee, ne kadar su diyor? İşte şu kadardı diyorlar. Ee, Şafii mezhebine göre İzâ belagel mâ'u kulleteyni lem yahmil habesen. Eğer su iki kulleteyn olursa, bir kulleteyn bir kulle sekiz teneke demek. on altı tenekeden fazla olursa o zaman içine bir şey düşse de onu necis hale getirmez. Biz de o kardeşlerimizin içtihadını aldık dedi. Buna fıkıhta ne denir? Et-taklidu ba'del amel. Amelden sonra eğer geriye dönüş imkanı yoksa başka bir müçtehidin içtihadını alıyorsunuz. Burada Ebu Yusuf Şafiilerin içtihadını alıyor. Dolayısıyla bu kardeşim Hanefi'ye göre tıraşın olmamış, Şafii mezhebine göre kurtarıyorsa o zaman geriye dönüş imkanı olmayan durumlarda böyle e, dört mezhepten biri ile e, onun görüşü alınabilir kardeşlerim.